Aleyküm arkadaşlar. Bugün bir mega kutu açacağım ama ilk görevi yapacağım. Şimdi burada giriyorum. Gördüğünüz gibi iki ta iki sonra mega kutu var. Şimdi benim bir tane beş yüz, iki tane yüz, yüz var ama kuşatma ne ara gitti? Knockout ne ara gitti? Nasıl yapacağız? Ha, bende özel jeton daha varmış. Funhouse. Neyse, yapacağız bu şekilde ya. Hani burada dört yüz kırk yedi tane var sonuçta. Bence olacak inşallah. Şimdi sekiz bitle sekiz maç kazanmam lazım. Pardon, sekiz bitle sekiz maç diyormuşum. Tekrar sekiz maç kazanmam lazım. Hemen şu asık göllerde tek pusacağım abi. Kimseye rushlamamam lazım. Yoksa direkt ölürüm. Yanımda Yavuz var.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Evet. Ro Rock A V M. Ananı. Oğlum benim neden bu kadar geç açamıyorum? Hayır yani. Bak. Ben aynı şöyleyim şimdi. Dur lan, bu değil. Ne oldu? Onun normal versiyonunda aç.
Açacağım. Bale mandolo.
Beni kutsar mısın abi? Beni kutsar mısın abi?
Bir dakika, bir şey buldum. Dur.
Ne buldun?
Videoyu döngüye al. Oynatma hızı iki x. İzle.
Beni kutsar mısın abi?
Tamam. Beni kutsar mısın abi? Tamam. Beni kutsar mısın abi?
Yavuz <laughs>
Yarago marago.
Sok bak.
İrem. Bak seni kutsamak zorunda kalırım. Sağ omuz, sol omuz, bir de ağzın içine diye soktum mu kendine gelin.
Kendine gelin. Abi Emirhan Kuri'yi bulamıyorum ya. Emir şey vardı ya.
Şu an, şu an hala öyleyim.
Yapıyordu. Hatırlıyor musun onu ya dün akşam?
Evet.
Onu bulamıyorum.
Ben, ben az önce gördüğünüz havadayım şu an yani. Dört dakika olmuş.
Takipçisini kutsuyor.
Takipçisini kutluyor. Kutluyor.
Ya nasıl buldum ben onu ya? Neyse.
Ay yara koyun.
Hayır.
Neyse ben seni tekrar dönelim. Arkadaşlar ya video çekmeyeceğim ya.
Ben kedi çekiyorum.
Aa.